Her şeye yeniden başlıyorum. Gün 10. Ertelemedim. Hiç göğsünde kaybın yası varken başka bir konuya odaklandığın oldu mu? Bugün kaybın yası konusunu ele almak niyetindeydim. Ancak podcast içeriğini yazmaya başlamadan hemen önce zihnimde ertelemek konusu belirdi kendiliğinden. Konu belirlerken öncesi yok gibi görünse de aslında var. Tüm gün zihnimden, kalbimden, bedenimden yeşeren meseleler var. Bugün en çok kaybın yası yeşermiş olacak ki paylaşım yapmadan hemen önce içeriği yazmak için bilgisayarı elime aldım ama geri bıraktım. Yazamadım. Aslında ertelemek istedim. Yarın sabah erken kalkıp yaparım diye düşündüm kendi kendime. Bulunduğum yerde günün içeriğini yazamayacaktım bir yandan da aslında. Bu bir gerçeklik de benim için, yapısal bir durum. Ama bir başka gerçeklik de var ki bu seriyi zincirini de kırmamak. Her zaman söylüyorum, yaşamda zinciri kırmak da zinciri devam ettirmeye dahildir diye. Ancak bu sefer başkaydı. Çünkü bu benim için günlük sağaltımın bir yoluydu aynı zamanda. Yapamıyorum şu an ama bir dakika, ya bu bir bahane ise dedim kendi kendime. Saatler geceye yaklaştığında fark ettim ki erteliyorum, ertelemek üzereyim, erteledim galiba. Evet, bunlar iç sesimle diyaloglarımdan bir alıntıydı. Bu süreçte bahane ve iç ses kavramlarını sık sık sorguladım. Neden ertelemeyi dikkate aldın diye soracak olursan, günün podcast'ini neredeyse hazırlamayacaktım. Daha ilk anlardan belliydi. Çünkü kaybın yası gibi derin bir konu üzerine düşünmek zaten başlı başına çok ağırdı. Kaybın yasını gündeme alınca göğsümde bir ağırlık oluşuyor. Soğuk, yalnızlık, ölüm ve en çok da karanlık bir arada. Bu başlı başına ertelememe sebep olabilirdi zaten. Yaşamda bir gerçek var ki o da ölüm. İnsan bir ölümü duyduğunda kendi ölümüne üzülür içten içe. Yok ya, ne üzüleceğim kendi ölümüme. Ben en çok annemin ölümüne üzülürüm diye düşünüyor olabilirsin. Ama gerçek şu ki insan en derinde kendi ölümünün yasını tutar. Bugün 10 Ocak 2025. Amerika'daki yangın haberleri ve televizyon dizisindeki veda sahnesi. Kayıpları düşündüren farklı yüzler sundu. İnsan bazen büyük bir felaketle, bazen de bir ekran hikayesiyle kaybın ağırlığını yüreğinde hissedebiliyor. Bugün belki de ilk defa bu kadar güçlü bir şekilde ertelemedim. Hem de kaybın yasının ağırlığına rağmen. Rağmen kelimesi o kadar ağır ki bazen insanı yerinde durduruyor. Ama yine de rağmen ile ilerlemek insana yeni bir güç kazandırıyor diyeceğim ama güç kelimesini çok sevmiyorum.
Ben ise bugün kaybın yasına rağmen ertelemedim. Çünkü bugün kendime gerçekten inandım. Bu sefer olacak. Ve her adım ve her adım zinciri devam ettirmenin bir yolu. Peki sen hiç kaybın yasına rağmen ertelemeyi bırakıp harekete geçtiğin bir an yaşadın mı? Lütfen düşüncelerini benimle paylaş.